Herkese merhaba, ben Onur Yucelis, Akbük'ten sevgiler, selamlar. Bugün size 25 dönüm arazi içerisinde toplamda 21 adet villa, 88 tane daireden oluşan çok güzel bir siteye konuk olduk. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Evimiz hemen burası. 3+1, full eşyalı, 400 metrekare arsa payına sahip, özel otoparklı, mükemmel bir ev. Sitemizin olanaklarına denk gelirsek, sol tarafımız baktığınız zaman orman, önümüz devlet ormanı. Manzaranız hiçbir zaman kapanmayacak ve dediğim gibi gerçekten şerefeli bir konumdayız. Fiyatımız 360 bin euro güncel kur üzerinden. Pazarlıklı, ev eşyalı, hani emsalsiz bir konumda. Neden emsalsiz bir konumda? Bölgeye baktığımız zaman hani Ege çevresine bakalım. Şu an bu fiyatlara Kuşadası'nda, Marmaris'te, Bodrum'da daire satılıyor. Biz size üstüne basa basa vurguluyoruz. Şu an Ege'nin en ucuz yeri Akbük diye. Yani böyle bir evi, böyle bir manzarada, farklı bir mevkide, çok farklı bir fiyata hem sunum olarak görebilirsiniz veyahut da fiyatına satın alabilirsiniz. Öyle izah edeyim size. Şimdi bazen diyorsunuz ev fiyatları çok yüksek, şudur budur vesaire ama tabii bunları biz yapmıyoruz. Piyasa ne belirliyorsa, mal sahipleri ne söylüyorsa bizler de size öyle takdim ediyoruz. Şimdi gelelim evimize. Arsamız bahsettiğim gibi burası. Sitemizde 21 tane villamız bulunmakta, 88 tane daire. Daire aidatları 1200 TL, villa aidatları 1800 TL. Manzaranız hiçbir zaman kapanmayacak. Sol tarafımızda bir olimpik havuzumuz, hemen yazları faal olan bir kafeteryamız. Çocuklarınız için de şurada baktığın zaman bir oyun parkımız mevcut. Bizim arsamız hemen bu kısma kadar gelmekte. Yani şu kısmı da siz kullanıyorsunuz. Buraya ileride isterseniz güzel kendinize bir kameriye alanı yapıp şurada bir tane teras alanı yaratabilirsiniz. Artı zaten veranda alanlarımız gayet geniş. Bahçe kullanım alanlarımız geniş. Ev kullanım alanlarımız da çok çok fazla geniş. Takribi metrekaresi evin kullanım alanı 120 metrekare tekabül etmekte. İleride istenirse şayet şu kısma elektrikli pergole alanı da kendinize yapabilirsiniz. Şöyle mesela ileriki komşu sabit olarak yapmış ama tabii bu elektrikli sistemler yaptığınız zaman daha bir yakışır oluyor. Burada bir komşu çatlatan salıncağımız var. İçeride mobilyalarımız mevcut. İşte oturma grubunu biz çıkarmadık. Hava biraz sıcak. İçeride size göstereceğim. Şu alanı ileride bir de daha önce misafirimiz geldi. Dek malzeme de yapabilirsiniz. Kaliteli malzeme, evlerdelik ömürlük malzeme. Ama ileride isterseniz çimlendirmesini yapabilirsiniz veyahut da başka bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen bahsettiğim gibi başta da özel otopark alanımız bizim burası. Her villanın kendi şahsına nazır bir otopark alanı mevcut. Yerlerimiz kilit taş olarak yapılmış. Binamızın dış cephesi mineral sıva. Elektrikli panjurlarımız, sinekliklerimiz hepsi mevcut. Merdiven kovamız burası. Merdiven kovamızın dış cephesinde gerçek patlatma taş detayları yapılmış. Üst tarafları şöyle baktığımız zaman sabit, alt kısımda bir tane hava alabilmesi için yerimiz mevcut. Bahçe kullanım alanlarımız baktığınız zaman gayet geniş. Genel giriş kısmımız burası. Drone görüntülerini ekleyeceğim. Şu alan gördüğünüz gibi ya yan taraftaki villamıza aittir ya da bir ortak alandır. İşte zaten baktığınız zaman doğanın içerisindeyiz. Her tarafımız orman. Akbük Körfezi dört taraftan da esinti alan, oksijeni en bol yerlerden bir tanesi. Bunu size üstüne basarak söylüyoruz. Zaten 17 kilometre sahil bandında Akbük'te istediğiniz yere denize gidebilirsiniz. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Pazar yerine 500 metre sıradan sıraya kurulan aşağımızda zaten semt pazarı olsun. Akabinde işte kurumsal marketler, mahalle bakkallarımız hepsi mevcut. Şöyle bahçeyi bir daha gezelim. Gördüğünüz gibi açık, ferah, güzel bir konumdayız. Sol tarafta dairelerimiz. Onlar da tabii ileride size tanıttık. Yukarısı çukur mevki. Önümüz zaten Akbük. Akbük'ün plajına 1 kilometre gibi mesafedeyiz. Evde çiçek gibi. Yürüyüş yollarımız da gayet geniş. İçeri geçelim. Binamızın kimlik sertifikası da alınmış. Herhangi bir evrak eksiği bulunmamakta. Fiyatı 360 bin eurodan pazarlıklı. Kapıyı da zorladık yere toprak. Kapımız güzel de bir çelik kapı buraya yapılmış. Şöyle baktığınız zaman sur marka, ben seni içeri alayım. Hemen kapıdan içeri girdiğimiz zaman sol tarafımızda güzel bir portmanto vester alanımız mevcut. Hatta oturaklı sistem yapmışlar. Çok hoş olmuş. Sağ kısma baktığınız zaman merdiven altında genişçe kullanabileceğiniz bir tuvalet alanımız mevcut. Hemen lavabo takımımız, klozetimiz onlar orada yapılmış. Seramikler güzel seçilmiş. Kapılarımız birinci sınıf Lucky Amerikan doğrama. Madem mutfağa girdin gel bakalım mutfağa geçelim. Zaten açık sola mutfak. Normalde buranın projesi ayrı mutfak ama burayı mal sahibi güzel bir kemer yapmış, açmış, çok da güzel olmuş. İçerideki mobilya takımlarını görüyorsunuz. Gayet güzel. Hemen bu dışarı çıkacak rattan takımımız. Hemen bahçe mobilya takımımız. Burada tabii sıcak diye biz <laughs> almadık, üşendik açıkçası. O hemen salon içerisi oturma grubumuz burası bej renk. Üzerimizde bir kliması, güzel de bir ayna detayı mevcut. Tavanlarımızın yüksekliği gayet güzel. Spotlar ve led havuzlar birbirini ahenk içerisinde tamamlamış. Bütün camlarımızda sinekliklerimiz, elektrikli pancurlarımız, tüllerimiz de mevcut. Hemen sol şu kısma baktığınız zaman sabit bir camımız var. Onda storlarını yapmışlar. Şuraya girdiğimiz zaman L şeklinde bir çimstone tezgah alanımız, ara malzemeler seramik olarak kullanılmış. Bütün beyaz eşyalarımız hepsi yerli yerinde. Davlumbaz, elektrikli ocak, fırın, bulaşık makinesi, buzdolabımız da buraya konumlandırılmış. Küçük ev aletleriniz için bolca priz detayı düşünülmüş. Hemen burada ışık alabilmesi için güzel de bir cam detayımız var. Salondan, mutfaktan, odalardan güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Şöyle de göstereyim size. Güzel bir akordeon sistemi de yapılmış. Şöyle hemen toprak göster. Bu manzaraya her gün karşılayabilirsiniz. Yani sol tarafımızda dediğim gibi hemen orman, ev. Şahane bir konumda, arsası 400 metre, ev 3+1, ebeveyn banyolu, eşyalı güzel bir site içerisindeyiz. Alanı tanıttık. Gel bakalım yavaş yavaş yukarı devam edelim. Üst kata çıktığımız zaman geniş merdiven basamaklarına sahibiz. Az önce dışarıda bahsettiğim gibi merdiven kolumuz da gayet güzel. Mermerlerin renk tonları da çok güzel bir şekilde seçilmiş. Buradan tavana çıkıyoruz. Akabinde sol tarafa gel girelim. Bazen unutuyoruz bunu. Geniş burada genel banyo tuvalet kullanım alanımız mevcut. Duvardan duvara uzanan bir duşakabinimiz gayet ferah. Nişimiz burada yapılmış. Hemen buraya havlularınızı koyabileceğiniz bir alanımız. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi, termosifonumuz, klozeti buraya gelmişler. Isı pompası ileride şayet takarsanız hemen onun için havlu pan detayları düşünülmüş, altyapısı hazır. Buraya da havlularınızı koyabileceğiniz bir alanımız mevcut. Seramikleri çok güzel seçmişler. Sol tarafa girelim hemen.
Arkadaki yatak odamız. İki kişilik güzel bir yatak. Üstümüzde bir klimamız, sabit bir cam. Ön tarafında otopark alanının arka cepheye bakan bir Fransız balkonu cam detayımız. 3 kapaklı dolabımız. Tavan yükseklikleri zaten dedik ki gayet güzel, her şey yapılmış. Dört dörtlük malzeme zaten işçilik bakımından da kaliteli güzel bir ev yapılmış. Gel bakalım buraya geçelim. Ebeveyn banyo tuvaleti yatak odamız. Göster istersen abicim sen. Gene duvardan duvara bir duşakabin. Sol taraf gömme rezervuar. Hemen Hilton banyo lavabo takımı da yapılmış. Buraya da baktığınız zaman hemen yatağın yerine güzel seçmişler. Direkt böyle manzaraya karşı uyanıyorsunuz. Manzara zaten hiçbir zaman kapanmayacak. İki kişilik yatak. Üstümüzde hemen bir klimamız. Tek kanatlı hemen şöyle gördüğünüz gibi cam detaylı güzel, hepsi İstiklal'den almışlar. Güzel mobilyalar seçilmiş bir odamız da mevcut. Şöyle iki odamızdan da kullanabileceği geniş bir bahçe kullanım, balkon alanımız hepsi mevcut. Teras yok evlerimizde. Öyle izah edeyim. 25 dönüm arsa içerisindeyiz. Gayet güzel bir lokasyonda. Gel öteki odamıza tanıtalım. Sonra unutmayalım. Videomuzu da sonlandırırız. Ev dediğim gibi 120 metrekare kullanım alanına sahip. 400 metrekare arsa payı. Mal sahibimiz yurt dışında. Hatta şöyle izah edeyim. Hani kızacaksınız ya, insanlar burayı satıp inanın Kuşadası'nda kendine bu paraya daire alacaklar. Yani burada 360 bin euro artı pazarlı, eşyalı bir villa verip inanın başka bir yerde kendilerine daire alacaklar. İki kişilik yatağımız, üstümüzde bir klimamız, şifon yerimiz, hemen 3 kapaklı burada. Gardırop alanımız da mevcut. Gel buradan da çıkalım. Şöyle manzarası zaten eşsiz, arsası muazzam, evin yeri çok güzel. Sol taraf bahsettiğim gibi Akbük'ün devlet ormanları, hiçbir zaman inşaat gelmeyecek. Önümüzde bir kısma kadar gene devlet ormanlarımız mevcut. Hemen havuzumuz burada. Arka tarafta kullanabileceğiniz bir küçük havuz daha mevcut. Çocuklarınız için bir oyun parkı. Manzarası zaten dediğim gibi takdire şayan. Akbük'ün doğası içerisinde mavisiyle yeşilin buluştuğu iyi bir lokasyonda denize 1 kilometre gibi mesafemiz mevcut. Sitemiz 25 dönüm arazi üzerine kurulmakta. 88 tane dairemiz, 21 tane villamız, aidatımız daire olarak 1200, villalar 1800 TL, evin fiyatı 360 bin euro. Eşyalı güncel kur üzerinden de pazarlıklı mal sahibiyle birebir pazarlığınızı yapabiliyorsunuz. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun da sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.